Serdar, Türkiye'de büyük bir lojistik firmasının filo yöneticisiydi. Günlük işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlamak için kullandıkları G P S cihazları özellikle MiCODUS M V yedi yüz yirmi modelleriydi. Bu cihazlar tüm araçların anlık konumlarını ve hareketlerini izlemelerine olanak tanıyordu ve Serdar her şeyin kontrol altında olduğunu düşünüyordu. Ancak G P S cihazlarının varsayılan şifreleri hiç değiştirilmemişti. Zaten yıllardır sorunsuz çalışan bu sistemin bir sorun yaratabileceği Serdar'ın aklından bile geçmemişti. Bir sabah Serdar kahvesini içerken filodaki bir araç aniden durdu. İlk başta bunu önemsemedi. Ara sıra küçük arızalar yaşanıyordu. Ancak birkaç dakika sonra başka araçlardan da aynı sorun bildirilince işler yolunda gitmiyordu. Gözleri ekrandaki haritaya kilitlendi. Kırmızı ikaz ışıkları yanıp sönmeye başladı. Kalp atışları hızlandı ve içine tuhaf bir huzursuzluk doldu. Serdar ofisinin penceresinden filoyu izlerken bir uyarı sesi daha yankılandı. Birkaç araç daha durmuştu. Serdar'ın zihni karışmıştı. Filonun bir anda durması çok daha ciddi bir sorundu. O gün önemli bir teslimat rotası vardı. İçindeki huzursuzluk giderek artıyordu ancak bunu hala sıradan bir teknik arıza olarak görmeye çalışıyordu. Bu sırada Elif, İngiltere'de katıldığı bir siber güvenlik konferansından yeni dönmüştü. Türkiye'de doğmuş ve İngiltere'de eğitim almış bir siber güvenlik uzmanı olan Elif, konferansta G P S cihazlarındaki güvenlik açıkları hakkında yapılan bir sunum izlemişti. Sunum sırasında aklına hemen Serdar'ın firması gelmişti. MiCODUS M V yedi yüz yirmi cihazlarının hackerların kolayca sızabileceği hard-coded şifreler içerdiğini öğrenmişti. Elif, cihazların saldırıya açık olduğunu biliyordu ve bu durumu Serdar'a iletmeyi düşündü. Elif bir an önce Serdar'a ulaşması gerektiğini biliyordu çünkü bu tür güvenlik açıkları ciddi sonuçlar doğurabilirdi. Ancak Serdar bu tür konulara pek önem vermiyordu. Sonuçta sistem yıllardır sorunsuz çalışıyordu. Bu rahatlık Serdar'ın başına bela olacaktı ama henüz farkında değildi. Bir gün filodaki araçlardan biri yolda aniden durdu. Serdar ilk başta bu olayı sıradan bir arıza olarak gördü ve filonun tamir ekibiyle irtibata geçti. "Muhtemelen yakıt sistemiyle ilgili bir sorun var," dedi tamirciler. Araca müdahale edip bazı parçaları değiştirdiler ancak araç hala hareket etmiyordu. Serdar'ın kafası karışmıştı. Sorunun kaynağını anlayamıyordu. Tamirciler araçta fiziksel bir sorun olmadığını söylediklerinde Serdar'ın içine tarif edilemez bir korku düştü.
Ellerini sıkıca birbirine kenetledi, alnında soğuk terler belirdi. Elif'in uyarısı zihninde yankılanıyordu. Bu sıradan bir arıza değildi. Bu bir siber saldırı olabilirdi. Serdar, titreyen elleriyle hemen Elif'i aradı. "Elif, yardıma ihtiyacım var. Araçlarımızın yakıt sistemlerini kontrol ettirdik ancak sorun yok gibi görünüyor. Bu bir saldırı olabilir mi?" dedi. Sesi çaresizlikle doluydu. Elif durumu hemen anladı ve Serdar'ı uyardı. "Bu bir siber saldırı olabilir. G P S cihazlarınıza sızmış olabilirler." Elif, İngiltere'deki iş arkadaşı Tom ve Dubai'den Khaled'le iletişime geçti. Tom, cihazların güvenliğini incelemek için hemen harekete geçti. Khaled ise durumu daha geniş bir perspektiften değerlendirdi. "Bu, Ivan ve Ravi gibi tehlikeli hackerların işi olabilir," dedi. Bu sırada Rus hacker Ivan ve Hintli ortağı Ravi, G P S sistemini hedef almıştı. MiCODUS M V yedi yüz yirmi cihazlarındaki hardcode şifreleri kullanarak sisteme kolayca sızmışlardı. İlk adım olarak Serdar'ın filodaki bazı araçlarını durdurdular ve ardından küçük bir fidye talebi gönderdiler. Serdar telefonuna gelen mesajı okuduğunda içindeki son umut kırıntısı da yok oldu. Fidye talebi. "Daha fazla ödeme yapmazsanız filonuzu devre dışı bırakırız." Boğazı kurudu ve alnında soğuk terler birikmeye başladı. Bu bir şaka olmalıydı, diye düşündü. Ancak gözleri mesajdaki miktara takıldı. Rakamlar adeta gözlerinin önünde dans ediyordu. Ofiste bir araç daha durduğuna dair bir uyarı sesi yankılandı. İçindeki gerginlik dayanılmaz bir hal aldı. Ivan ve Ravi planlarının daha yeni başladığını biliyorlardı. Serdar, olayın daha da kötüleşmesini önlemek için hemen fidyeyi ödedi. Ancak hackerlar fidye miktarını artırma kararı aldı. Ivan'ın yüzünde sinsice bir gülümseme belirdi. "Bu iş burada bitmez. Daha fazlasını isteyeceğiz." Bu sırada filodaki bir araç hackerların kontrolü altında hızla yoldan çıktı. Bir şoförün panik dolu sesi telsizden yankılandı. "Kontrol edemiyorum. Frenler çalışmıyor." Ardından gelen çarpışma sesi Serdar'ın ofisine kadar ulaştı. Serdar'ın zihni boşalmıştı. Kazanın yarattığı korku adeta göğsüne çökmüştü. Ellerini başına götürdü, nefes almayı unuttu. "Bu benim hatam," diye mırıldandı. Hackerlar sadece araçları durdurmakla kalmamış, hayatları da tehdit etmeye başlamıştı. Serdar, Ivan ve Ravi'nin ciddi bir tehdit olduğunu artık tamamen anlamıştı. Elif'e olan güveni arttı. Elif, Tom ve Khaled'le birlikte bir plan yaptı. İlk adım olarak G P S cihazlarına olan erişimi kesmeleri gerekiyordu. Tom, G P S cihazlarına sızan saldırıyı engellemek için özel bir yazılım geliştirdi. Elif, Ivan ve Ravi'nin dijital izlerini takip ederek onları durdurmaya çalıştı.
Khaled ise Dubai'deki altyapısını kullanarak saldırıyı daha geniş çapta kontrol altına almak için çalıştı. Ivan ve Ravi durumu kontrol ettiklerini sansalar da Elif ve ekibinin karşı saldırıları etkisini göstermeye başlamıştı. Elif, klavyenin tuşlarına hızla basarken alnındaki terleri sildi. "Tamam, Ivan ve Ravi'nin giriş noktalarını bulduk," dedi Tom'a. Zihni tamamen bu ana odaklanmıştı. Tek bir yanlış hareket her şeyi mahvedebilirdi. Khaled ise sakin bir sesle, "Hadi şimdi tam zamanı," dedi. Elif nefesini tutarak komutları gönderdi. Bilgisayar ekranı bir an duraksadı. Tüm dünya durmuş gibiydi. Derin bir sessizlik. Sonra Ivan'ın sistemine ait kırmızı bir işaret ekranda yanıp söndü. "Onları yakaladık," dedi Elif. Bu cümle içeride biriken tüm gerilimi bir anda boşalttı. Birkaç saniyelik sessizliğin ardından Elif'in yüzünde zafer dolu bir gülümseme belirdi. Ivan ve Ravi'nin saldırıları durdurulmuştu. Serdar'ın filodaki araçları yeniden kontrol altına alınmıştı. Serdar bu deneyimden çok önemli dersler çıkarmıştı. Filolarının güvenliği konusunda çok daha dikkatli olması gerektiğini anlamıştı. Elif'e teşekkür ederek, "Sen olmasaydın tüm filomuzu kaybedebilirdik," dedi. Elif ise gülümseyerek, "Siber güvenlik fiziksel tehditler kadar önemlidir. Bir daha şifreleri değiştirmeyi unutma," diye yanıt verdi. Serdar, Elif'in önerilerini hemen uygulamaya koydu. Filodaki tüm G P S cihazlarının şifreleri değiştirildi, daha güçlü güvenlik duvarları kuruldu ve her cihaz için iki faktörlü kimlik doğrulama zorunlu hale getirildi. Artık Serdar'ın firması çok daha güvenliydi ve Serdar bu konuda çok daha bilinçliydi. Elif, Tom ve Khaled, Ivan ve Ravi'nin ne kadar tehlikeli hackerlar olduklarını biliyorlardı ancak bu saldırıyı püskürtmeyi başarmışlardı. Ivan ve Ravi'nin oyununu bozmuşlardı ancak bunun siber dünyada yeni bir tehdit olmadığının da farkındaydılar. Her an yeni bir tehlike ortaya çıkabilirdi.